Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımda Macworld ile Cihadı Milli arasındaki kutuplaşmayı ele almıştım. Onların tanımlarını bir miktar yapmıştım. Şimdi oradaki çatışma, Macworld ile Cihadı Milli arasındaki çatışma bir paradoksal bir durum ortaya koymaktadır. Birincisi, Macworld dünyayı küreselleştirmeye çalışırken Cihadı Milli yerelleştirmeye çalışmaktadır. Yani biri birleştirmeye çalışırken diğeri parçalamaya çalışmaktadır. <clears throat> Bu iki sözcüğü beğenmeyen arkadaşlar oldu. Macworld'ü beğenmeyen arkadaşlar oldu. Cihadı Milli sözcüklerini beğenmeyen arkadaşlar oldu. Şimdi Macworld sözcüğünün yerine şu an daha iyi bir sözcük bulmak pek mümkün gibi görünmüyor. Son zamanların gözde teorisyenlerinden Hart ve Negri buna imparatorluk adını vermeye çalışıyorlar. Yani Macworld ile kapitalizmin en yüksek aşaması olarak tanımladığım şeyi onlar imparatorluk olarak tanımlamaya çalışıyorlar. Ben bu sözcüğün pek uygun olduğunu düşünmüyorum, imparatorluk sözcüğünü. Çünkü imparatorluk çok merkezi bir durumu ifade ediyor. Bir emir komuta zincirini ifade ediyor. Oysa yaşadığımız dünyada böyle bir durum yok. Bu daha çok bir network ağına ve herkesin, her kurumun, her kişinin dahi bağlanabildiği bir network ağına işaret etmek isterim ben. O yüzden Macworld diye başka bir şekilde ifadelendirdim. Dolayısıyla bu sözcüğü kullanmaya ben devam edeceğim. Şimdi bu çatışmada mevcut çatışmanın kültürel nitelikli bir çatışmaya dönüştüğünü, biri küreselleştirirken biri yerelleştirmeye çalışırken bunun bir kültürel çatışma şeklinde kendini ortaya koyduğunu söylemiştim. Orada bu çatışma sınıf savaşlarını örten bir nitelik taşıyor. Macworld insanların yaşam tarzlarına müdahale ederek, insanların günlük yaşamlarına girerek, boş zamanlarını da işgal ederek işçi sınıfının devrimci özünü soğuruyor. Onun bu enerjisini düşürmekle yetinmeyip ayrıca onu etkisizleştiriyor. Cihadı Milli de bir başka yönden aynı şeyi yapmaya çalışıyor. O da bir sınıf çatışmasından olayı kültürel çatışmaya, başka bir kutuplaşmaya, bir kimlik siyasetine, kimlik ilişkilerine döndürmeye doğru götürüyor. Yani yolundan çıkarmış oluyor. Şimdi bu ikisi arasındaki çatışma devam ederken, bu çatışma da 10-15 yıldan beri devam eden bir çatışma. Özellikle son zamanlarda dünyada bu olay çok yoğunlaştı. Merkez kaç kuvvetleri etkinliğini artırdı. Dünya hala bu merkez kaç kuvvetlerinin etkisi altında.
Tam bunlar olup biterken birdenbire ortaya yeni bir olgu ortaya çıktı. Bir ekonomik kriz kendisini gösterdi. Hem dünyada hem de Türkiye'de bir kriz kendisini gösterdi. Ayrıca salgınla birlikte bu kriz büyüyerek geldi. Pek çok kişi salgının ekonomik krize yol açtığını söylemesine rağmen olay öyle değil arkadaşlar. Ekonomik krizin etkisini artırdığını salgının söyleyebiliriz. Onu tetiklediğini, öne çektiğini söyleyebiliriz. Ama asıl sebebi o değil. Zaten dünya 10. yılını tamamlamıştı. Son dünya krizinin üstünden 10 yıl geçmişti. 2008 krizinden sonra Amerika'nın mortgage krizi denen kriz bir dünya krizine dönmüştü bildiğiniz gibi. Hem Avrupa'yı hem de Japonya'yı hem de diğer ülkeleri durgunluğa sürüklemişti, resesyona sürüklemişti. Bu 10 yıllık krizden tam çıkılacakken, esasen işte çıkıldığını da söyleyemeyiz. Yeni bir kriz dalgasının zaten gelmesini bekliyorduk ki salgın bunu öne çekti. 2020 yılında borsaların devasa çöküşüyle kendisini ortaya koyduğunu, bir yangın çıktığını görmüş olduk. Bu yangını Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası hemen muazzam miktarda para basarak piyasaları canlı tutmaya çalışarak durdurmaya çalıştı. Bunun aynısını Avrupa Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası ve diğer merkez bankaları da yaptılar. Yani ortaya çıkan dünya krizini bütün merkez bankaları para basmak suretiyle geçici olarak durdurmuş oldular. Ancak bu kadar para basılması dünya tarihinde ilk kez olan bir şeydi. 1929 bunalımında Amerikan parası altına endeksliydi. Daha fazla para basamıyorlardı. Şimdi Amerikan parası altından da koparıldı. Amerikan Merkez Bankası ne kadar isterse o kadar para basabiliyor. Diğer paralar da altından koparıldılar. Altınla karşılıkları kalmadı. Yani matbaaları çalıştırarak istediğiniz kadar para üretmeniz mümkün. Şimdi Amerika 200 yılda 1 trilyon doların altında para basmış. Yani 900 milyar dolar civarında basmış. Oysa 2008'den bu yana, yani yaklaşık 10 yıldır, 10 yıl 10 senede tam 9 trilyon dolar para bastı. Son Biden'ın paketlerini de içine katarsak, çünkü onlar şimdilik Amerikan devletinin borçlanmasıyla götürülecek diyorlar ama bu kadar büyük borçlanma olmaz. En nihayet yine matbaayı çalıştıracaklardır. Merkez Bankası yine tahvil alımlarına, repo ihalelerine başlayacaktır. Dolayısıyla yine orada da bir 14-15 trilyon dolarlık bir büyüklüğe erişeceğini görüyoruz.
Keza Avrupa Merkez Bankası'nın ve Japonya Merkez Bankası'nın bastığı paraları da dahil edersek dünya devasa bir para bolluğuyla, para basımıyla karşı karşıya gelmiş oldu. Şimdi bu kadar paranın dünya ekonomisinde ne yapacağını, ne tür sonuçlar doğuracağını bence hiç kimse bilmiyor. Yani burjuva iktisatçıları buna dair çeşitli şekillerde akıl yürütüyorlar. Ama doğru şeyleri söylediklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Bir örnek vereyim. Mahfi Eğilmez Kasım ayındaki bir yazısında Amerika bu kadar para bastığı halde neden enflasyon olmuyor Amerika'da diye bir yazı yazmış. Ben de itiraz etmiştim o sırada Twitter'dan kendisine. Yani bu kadar para basmak enflasyonun eninde sonunda getirmesi gerekir diye. O da rezerv para olduğunu, başka ülkelere enflasyon getirdiğini, Amerika'ya getirmediğini söylemişti. Ben de yani 40 yıllık iktisatçı daha iyi bilecek değilim ya diye üstünde durmamıştım. Ama şimdi görüyoruz ki dünya bir enflasyon dalgasıyla karşı karşıya. Herkes bir enflasyon korkusu içerisinde yaşamaya başladı. Emtia fiyatları, özellikle dünya gıda fiyatlarının gittikçe yükseldiğini görmeye başladık. Dolayısıyla bu ortada ilk etapta bir enflasyonist dalgayla karşı karşıya kalacağımız, bu dalganın da bizim gibi ülkelere, geri ülkelere geldiğinde bir tsunami'ye dönüşeceğini söyleyebiliriz. Özellikle bunlar arasında Türkiye ilk sıradadır. En kırılgan ülkedir. Buraya geldiğinde enflasyon dalgası hepsini aşacaktır. Peki Türkiye niye bu durumdadır? Niye biz diğerlerinden daha fazla kırılgan durumdayız? Arkadaşlar, dünyada iki tür ülke var. İki tür ülkeler var. Birincisi net satıcı olan, dış ticaret fazlası veren ülkeler. Almanya gibi, Çin gibi. Bir de net alıcı olan ve dış ticaret açığı veren ülkeler var. Şimdi biz net alıcı olan, dış ticaret açığı veren ülkelerden biriyiz. Amerika'da çok büyük dış ticaret açığı veriyor ama onunki rezerv para olduğu için bizim gibi facia sonuçlar ortaya çıkmıyor. Biz rezerv paraya sahip değiliz. Dolayısıyla net alıcı olmaktan kaynaklanan sorunlarla karşı karşıyayız. Ne tür sorunlar var? Ne tür bir durumu var Türkiye'nin? Kısaca şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Net alıcı olduğunuz zaman ortaya şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ben bunu bir aile benzetmesiyle açıklamaya çalışayım. Bir ailenin 10 liralık geliri varsa, 20 liralık da gideri varsa 10 lira açık veriyor demektir. Her ay bu 10 lira için borçlanması gerekir. Aileden, akrabalardan vesaireden bulunabilir bu para. Bir süre sonra bankalardan alınabilir. Evdeki eşyalar satılabilir. Ama takdir edersiniz ki borç giderek büyüyecektir. Bir noktaya geldiğinde artık siz borcu riskiniz çok artacağı için, çok riskli hale geleceğiniz için hem parayı bulmakta zorlanacaksınız hem de parayı pahalı bulmaya başlayacaksınız demektir. İşte Türkiye'nin sık sık içine düştüğü çukur bu çukurdur arkadaşlar. Esasen borç çukurudur. Bu neye yol açmaktadır? İlk önce bizim paramızın değerini aşağıya düşürmektedir. Paranın değeri düşünce bunu dengelemenin tek yolu faizleri arttırmaktır. Çünkü dövizi durdurabilecek tek mekanizma piyasanın boğazını sıkmaktan geçer. Doların artışı, paranın değersizleşmesi zaten enflasyona yol açar doğal olarak. Onu düşürmek için de faize yüklenmek gerekir. Dolayısıyla biz bir sık sık imkansız üçlü denilen, yani üçünü birden düşürmenizin imkanı olmayan bir şeyin içerisine, çukurun içerisine düşüyoruz açıkçası. O da enflasyon, kur ve faiz sarmalıdır. Bu üçlü sarmal Türkiye'nin ikide birde 5-10 yılda bir içine düştüğü çukurdur. Bu çukurdan çıkarılması gerekir her seferinde. Dolayısıyla Türkiye'nin en kırılgan ülkeler arasında birinci sırada yer almasının ana sebebi bir borç krizi olmasıdır. Dış borcumuzun 450 milyar dolara yaklaştığını zannediyorum, şu sıralarda 430 milyar dolar olması lazım. Kamu ve özel sektör döviz borcunun çok muazzam miktarlara ulaştığını söylemeye gerek yok. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu dünya krizi, salgının yol açtığı sonuçlar Türkiye'yi ilk elden vuracağını söylemek yanlış olmaz. Ekonomik krizler her zaman siyasal krizleri, devlet krizlerini, sosyal krizleri arkasından getirir. Bunların neler olabileceğini ve nereye gidebileceğini önümüzdeki videolarda ayrıca değerlendirmeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.